Aleksandr PUŞKİN, Mozart ve Salieri. Seslendiren Akın Altan. Sahne bir. Bir oda. Salieri. Yeryüzünde adalet yoktur derler. Ahirette de olmayacak adalet. Kolayca çözdüğüm basit bir ses dizgesi. Sanat aşkıyla doğmuşum. Çocukken asil org sesini duyduğumda kulak kesilir, dinlerdim. Haz yaşları boşanırdı gözümden. Küçük yaşta reddettim kof zevkleri. Müziğe uzak işlerden tiksindim. Küçümsedim hepsini. Elimin tersiyle ittim. Yalnızca müziğe verdim kendimi. Gerçi zordu ilk atılan adımlar. İlk yol tek düzeydi. Ama çelişkileri aşmayı başardım. Zanaatı, sanat anıtının kaidesi belledim. Bir usta olarak yetiştirdim kendimi. Kupkuru, uysal bir hüner kattım parmaklarıma, kulağıma şaşmazlık, sesi öldüren, müziği bir kadavra gibi kesip biçen. Ahengimi cebire vurdum. Ve neden sonra teoriyi avucumun içine alınca, yaratma hazzına bıraktım kendimi. Besteler yapmaya başladım. Gizlice. Zaferi hayal etmiyordum daha. Nice zaman hücremin sessizliğine kapandıktan sonra, iki üç gün, aç susuz, belki daha fazla, İlhamın acı tatlı şöleninden pay alıp, yaktım eserimi. Kayıtsız gözlerle baktım. Düşüncelerimin, yarattığım seslerin bir bir duman halkalarına eriyişine. Ama bundan ne çıkar? Dev sanatçı Gluck bize o yepyeni, büyülü sırlarını açtığında da bütün bildiklerimi böyle silmemiş miydim? Sevdiğim, gönülden inandığım ne varsa, onun gösterdiği yoldan gitmemiş miydim? Yolda rastlaştığı birinin çizdiği yöne, gözü kapalı atılan bir yolcu tezliğiyle, Şevk yüklü, yılmak bilmez bir çalışma hırsıyla, önemsiz sayılamayacak bir yer edindim. Sanatın ebediliğinde. Şöhret yüzüme güldü. Gördüm. İnsanların kalpleri ahenk içindeydi. Yarattıklarımla. Mutluluğu tattım. Emeğimi, başarımı, zaferimi kutladım. Huzurla. Dostların başarısını ve şanını da. Müziğin yüceliğinde birleştiğim dostların. Kıskançlık nedir bilmedim. Asla. Iphigenia'nın açılış bölümünü ilk dinlediğimde, Piccini Parisli kulakları ehlileştirdiğinde, gözünü kin bürümüş, ezilip toza belenmiş, can çekişen bir yılan, kim diyebilir bunları mağrur ve hür ruhlu Salieri'ye? Hiç kimse. Gel gör ki ben söylüyorum. Şimdi nasıl kıskanıyorum? Nasıl? Tanrım! Nerede adalet? Eğer kutsal armağan, ölümsüz deha, bunca didinliği, kul köleliği mükafatlandırmıyorsa, tam tersine, deli bozuk bir serserinin beyninde yeşeriyorsa, sorarım, nerede adalet? Ah, Mozart! Mozart! Mozart girer. Gördün beni ha? Tüh! Şaka yapacaktım. Şaşırtacaktım seni. Buradaydın demek. Ya, sana bir şey gösterecektim. Yolda, bir handan geçiyordum. Bir keman sesi duydum. Bu kadar garip ses duymamışsındır Salieri. Kör bir meyhane kemancısından. Voi chi sapete. Ne dersin? Müthiş. Kendimi tutamadım. Getirdim onu. Eğlendirsin seni hüneriyle. Gel içeri. Kemanıyla ihtiyar bir kör girer. Mozart'tan bir şey çalsana. İhtiyar, Don Giovanni'den bir arya çalar. Mozart gülmekten kırılmaktadır. Salieri, nasıl gülebiliyorsun böyle? Mozart, sen nasıl gülmeyebiliyorsun? İlahi Salieri. Asla.
İğrenç bir ressam bozuntusunun bana, Rafael'den bir Madonna yutturmaya kalkışmasına, Dante'nin kemiklerini sızlatan taklitçilerin şarlatanlıklarına nasıl gülmezsem. Hadi yoluna ihtiyar. Dur bir dakika. Şununla sağlığıma iç. İhtiyar çıkar. Bugün havanda değilsin anlaşılan Salieri. Ne yapalım? Başka zaman uğrarım. Ne getirmiştin bana? Önemli değil canım. Geçen gece uykusuzluk yakamı bırakmadı yine. Bir şeyler geldi aklıma. Şuraya çiziktirdim. Düşünceni soracaktım. Galiba bana ayıracak vaktin yok. Ömürsün Mozart. Benim sana ayıracak vaktim yok, ha? Otur. Dinliyorum. Mozart piyanonun başına geçmiştir. Bak şimdi. Gözünün önüne getir. Kimi mi? Beni. Az daha gencim. Ve aşığım. Çok değil. Şöyle hafiften. Güzel bir kız var yanımda ya da dost. Ne dersen de. Mutluyum. Derken bir mezar beliriyor. Ya da ansızın çöken karanlık. Öyle bir şey. Dinle. Çalar. Salieri, bana bir eseri getirirken yolda durup bir meyhane kemancısını dinledin, ha? Mozart. Kendine yaraşmıyorsun sen. Beğendin mi? Ne incelik, ne derinlik, ne cesur bir soyluluk. Sen bir tanrısın Mozart. Farkında değilsin. Bense farkındayım. Hem de nasıl? Saçma. Belki de kim bilir. Ama açlıktan geberiyorum. Tanrılığım katında. Birlikte yemeğe Altın Aslan'a gidelim. Hadi. Sağ ol. Ama karıma haber vereyim önce. Yemeğe gelmeyeceğimi. Çıkar. Salieri. Unutma sakın. Kaderin akışını değiştiremem gerçi. Ama bana düştü görev. Onu hemen durdurmalıyım.
Yoksa hepimizin felaketi olacak. Bütün müzikçilerin, müzik havarilerinin. Yalnız ben gibi ortalama bir şöhretin olsa neyse. Hem Mozart yaşayıp yeni doruklara tırmansa ne çıkar? Müzik mi gelişir? Hayır, asla. Yine düşüş kaydeder. Onun varisi yok ki. Peki yararı ne bize? Olsa olsa bir melek saflığıyla şarkılar serpiyor gökten. Biz zavallı dünyalı kullarda kanatsız bir tutku uyansın diye. Uçup gidiveriyor sonra. Bırak uçsun öyleyse. Ne kadar tez kanatlansa o kadar iyi. İşte zehir. İzora'mın ölüm armağanı. On sekiz yıldır cebimde. Hayatın sık sık zonklayan bir yaraya döndüğü yıllarda, sık sık kaygısız bir düşmanla birlikteyken bile kulak vermemiştim şeytanın sesine. Oysa korkak değilim. Haksızlık ta yüreğime işlemişse de, sönmüşse de yaşama şevkim. Ölüm, susuzluğu ilk bastırdığında bekledim, düşündüm. Neden ölecekmişim ki? Belki hayat yeni, beklenmedik armağanlar sunacak. Belki o büyük haz çalacak kapımı. İlham perileriyle yaratıcılık geceleri. Belki büyük eserler doğacak yeni bir Haydn'dan. Sevineyim diye. Nefret ettiklerimle baş başayken düşündüm. Ola ki daha beter bir hasım çıkar karşıma. Belki daha beter bir haksızlık gelir başıma. İnsafsız gökler katından. O zaman biliyorum. İzora'nın değerli armağanı. Yaya bırakmazsın beni. Haklıymışım işte. Sonunda gerçek hasmımı buldum. İkinci bir Haydn hazla dolduruyor içimi. Vakt erişti. Ey aşkın kutsal armağanı! Dostluk kasesi seninle dolacak bugün. İkinci sahne.
Bir hanın özel bölmesi. Bir piyano. Mozart ve Salieri bir masaya oturmuşlardır. Salieri. Karamsarlık akıyor üstünden. Benim mi? Boş versene. Mozart. Daha önce böyle dalgın görmedim seni. Birinci sınıf bir yemek. Nefis bir şarap. Susup kaş çatıyorsun. Requiem'im. Ağıtım. Ona takıldı kafam. Requiem mı? Ne zaman başladın? Şey, üç hafta oluyor. Çok garip bir olay. Söylemedim miydi sana? Hayır. Dinle öyleyse. Üç hafta önce eve geççe dönmüştüm. Biri arayıp beni sormuş. Her ne içinse. Bütün gece düşündüm. Kimdi? Ne alıp vereceği var benimle? Ertesi gün aynı adam ben yokken gelmiş yine. Bir gün sonra oğlumla oynarken çağırdılar. Karalar giymiş biri önümde eğildi. Bir requiem ısmarlayıp kayıplara karıştı. Hemen koyuldum işe. O günden bu yana karalar giyen adam bir daha görünmedi. Sevindim doğrusu. Requiem, ağıt, bitti bitmesine. De ayrılmak istemezdim ondan. Ne var ki? Evet. Utanıyorum söylemeye. Evet, neyi? Her yerde gece gündüz o karalı adam gölgem gibi izliyor beni. Şu anda yanımızda oturuyor sanki. Yeter! Ne çocuksu korkular bunlar. Beaumarchais derdi ki bana, azizim Salieri, karamsarlığa kapılmak istemiyorsan ya has üzümden bir şampanya açtır ya da yeniden oku Figaro'yu. Sahi Beaumarchais, senin dostundu zamanında, biliyorum. Tarareni ona adamıştın. Müthiş bir şey. Şöyle bir ezgi. Mutluyken hep mırıldanırım. La la la. Salieri. Söyle, doğru mu? Gerçek mi Beaumarchais'nin birini zehirlediği? Kabına sığmaz neşesi, kaldırmazdı o tür bir hileyi. O da bir dahi demek. Senle ben gibi. Deha ile fesat el ele gitmez. Değil mi? Öyle mi sence? Kendi kendine. Şimdi Zehri Mozart'ın bardağına boşaltır. İçelim hadi. Sağlığına dostum. Bizi birleştiren bağa. Mozart ve Salieri'ye. Uyumdan doğma kardeşlere. İçer. Dur, dur bir dakika. Daha ben kaldırmadım kadehimi. Mozart peçetesini masaya atarak, "Yeter, tamam." Piyanoya doğru gider. Dinle, Salieri. İşte bizim Requiem. Ağıt. Çalar. Ağlıyor musun yoksa? Salieri, bu gözyaşlarını tatmamıştım önceden. Sevinç ve acı kaplıyor içimi. Sanki üzücü bir görevi tamamlamışım, sanki ondurucu bir bıçak temizlemiş kökünden, yangısı azmış bir bacağı. Mozart, dostum, aldırma bu gözyaşlarını. Dahası, yalvarırım sana, sürdür çalmayı şu an. Müzikle doldur içimi. Mozart, keşke herkes böylesine algılasaydı uyumun gücünü. Ama yo, çünkü o zaman dünya dururdu. Bana mısın denmezdi temel gereksinimlere. Sanat özgürlüğünün ardına düşerdi herkes. Biz mutlu seçkin aylaklar bir avucuz iyi ki. Yararı küçümseyen, kibirlik güzellik rahipleri. Değil mi? Keyifsizim biraz. Gidip yatayım. İyi geceler sana. İyi geceler. Tek başınadır Salieri. Bundan böyle uzun uyuyacaksın Mozart. Haklı mı acaba? Deha ile Fesat el ele gitmezmiş güya. Dahi değilim ben. Doğru olmaz. Buonarroti desek söz gelimi. Basit bir mahalle dedikodusu muydu yoksa? Vatikan'ı yaratan da bir katil değil miydi? Son.